Allah-u Teala yedi katlı semalarda tahtını da bahtını da hazırlasın. Rabbimiz en güzel şekilde hazırlar, planlar, programlar, vakti geldiği zaman da sadece kün feyekün der ve her şey kendiliğinden oluverir. İki cihanda yüz aydınlığı olacak evlatlardan eyle. Bu güzel konuklarımızın aminleri hürmetine Ya Rabbi sen dualarımıza bugün bu saatte kün de, kün dersin oluverir. Feyekün dediğin zaman anında oluverir. Kün feyekünün sahibi sensin. Semaların sahibi sensin. Kuru dalları yeşertir, ölüleri diriltirsin. Ol dediği zaman her şeyi oldurursun. Şu anda şu saatte dualarımıza ol de ya Rabbi. Amin, amin ya mu'in. Bir hürmeti Taha ve Yasin. Sen dualarımıza icabet eyle. Ya Rabbel Alemin. Habibin Muhammed Mustafa'nın hürmetine ya Rabbi. Rabbim inşallah bu güzelliklerle evladımızın büyümesini nasip eylesin. Çok da duygulu duygulu oldum bugün böyle. Her zaman duyguluyuz, duygusalız ama bazen bazı topluluklarda oradaki insanların, annemizin, anneannemizin varsa babaannemizin, yakınlarının o güzel ahlakı, o güzel kalbi bize sirayet ediyor. Sirayet ettiği zaman da böyle daha çok kalbimizde aşk oluyor. Aşkımız baki olsun. Hep böyle güzel topluluklarda bulunmakta nasip olsun. Amin ya Rabbi. Allah-u Teala herkese anne olmayı nasip eylesin. Çünkü anne olmak cenneti ayaklarının altında taşıyor olmaktır. Anne yemez yedirir, giymez giydirir, uyumaz uyutur, sallar besler ama hiç şikayet etmez. Aman evladım, aman evladım iyi olsun, mutlu olsun diye çaba gösterir. O yüzden de Rabbimiz ne diyor? Ben size bir melek yarattım. Siz o dünyada sizin için yarattığım meleğe anne diyeceksiniz diyor. Annelerimiz bizim yeryüzündeki meleklerimizdir. Rabbim annemize hayırlı, uzun, sağlıklı, güzel ömür versin. Babasına da hayırlı, sağlıklı, uzun, güzel ömür versin. İnşallah imanlı, güçlü, kamil imanlı olmasına vesile olur.
Ben gelecek olanlar da yine İbrahim Aleyhisselam'ın zürriyetinden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gidenlerden, yuvasına bolluk, bereket, hayırlar, güzellikler getirenlerden olsun. Rabbimiz bütün kötülüklerden, bütün hastalıklardan, bütün belalardan emin eylesin. Korktuğumuz ne varsa hepsinden korusun bizi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Efendimiz ömrünün sonuna kadar elinden tutsun, hiç bırakmasın, korunanlardan olsun. Amin. Uyandın mı? Ay sen uyandın mı? Mışıl mışıl uyudun. O güzel kara kara gözlerini açtın.
Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim. Şimdi yine üç İhlas bir Fatiha okuyacağız. E, hatim niyetiyle inşallah Rabbimiz hatim etmiş gibi kabul etsin. Yine duamızı yapıp bağışlayalım. Ondan sonra böyle arada yine biz de birlikte muhabbet edebiliriz.
Evet, ismine özel şimdi ilahi okuyalım.